Merhaba, benim adım Linda. Ben markete gitmeyi çok severim. Abim var. Adı Max. Onunla birlikte gidip gelirim. Gerçi onunla sıkıcı olacağını düşünmüştüm. Sonra yanılmışım. Abimle markete gitmeyi çok seviyorum.
Merhaba, ben Gülsen. 1. sınıfa gidiyorum. Okulumu çok seviyorum. Arkadaşlarımla çok iyi vakit geçiriyorum. Aramız çok iyidir. Bir tane kardeşim var. Ara sıra çok yaramazlık yapar ama yine de o da akıllıdır. Hepimiz birbirimizi çok seviyoruz. Okulumda çok güzel zaman geçiriyorum. Bay bay.
Merhaba, benim adım Oliver Twist. Ben yetimhanede doğdum. Yetimhaneden kaçtım ve çok güzel bir aileye sahip oldum. Bunun gibi çok güzel maceralarım da var. Size de kitabımı okumanızı tavsiye ederim.
Şahmeran yerin 7 kat altındaki bir mağarada yılanlar yaşarmış. Çok iyi yürekli olan bu yılanlar arkadaşlığa ve dostluğa büyük önem verir, barış içinde mutlu bir hayat sürerlermiş. Bu yılanların Şahmeran adında dünyalar güzeli bir kraliçeleri varmış.
Merhaba, ben Nona. Arkadaşım bana flamingo gibi bacaklarım var dedi. Alay ediliyormuş hissine kapılmıştım. İnsanların her zaman düşündükleri şeyleri söylemediklerinin söyledikleri şeylerle düşündükleri şeylerin farklı olabildiğini anladım. Kalpten dudağa doğru yolculuk ederlerken iyi sözcükler bazen kötü sözcüklere dönüşebiliyordu. Bu yüzden alınganlık etmemize gerek yoktu.
Bir kütüphane faresiydi. Ona en sevdiği şeyleri sorarsanız size kesinlikle okumak ve yazmak derdi. Sam bir hikayeci, hayalperest ve kelime aşığıydı. Ama aynı soruyu Sam'ın arkadaşı Sarah'a soracak olursanız size en sevdiği şeylerin keşfetmek ve maceraya atılmak olduğunu söylerdi. İlgi alanları farklı olsa da Sam ve Sarah çok yakın arkadaştılar.
Merhaba, ben Küçük Karabalık. Annemle yaşıyorum. Aylardan beri derenin sonunda ne olabileceğini düşünüp duruyorum ama bir türlü bulamıyorum. Bu gece sabaha kadar yine gözüme uyku girmedi. Hep düşündüm durdum. Sonunda kararımı verdim. Gidip bulacağım derenin sonunu.
Merhabalar çocuklar. Ben bir sultanım. Ben eskiden hiç top oynamayı bilmezdim. Ama çocuklarla birlikte pikniğe gidince top oynadım, eğlendim çok. Sonra alışmayınca oynamaya alıştım. Hayat böyle çok güzel. Siz de oynayın.